Arkadaşlar yine yeni videomu oğlum Cihan'la çekiyoruz.
Nerede? Nerede? Nerede?
Orada.
Burada.
He, o tekerlek patlamış. Hele bir bak ne olmuş. Güzel tamir et, güzel.
Burada. Burada. Burada.
Hadi güzel tamir et, baban görsün. Baban görsün. Güzel tamir yap.
Cücaba.
Tornavidalarla tamir yaptın mı sen onu?
Evet.
Pilini taktın mı? Bakalım hele hangi araba hızlı gidiyor. Aa, o da o da kırılmış.
Al.
Onu düzelt, onu düzelt oğlum.
Hadi sattım.
Düzelttin oğlum.
Sen burada.
Vallahi.
Sen burada mı?
Ha, onu da tamir yap oğlum.
Cücaba baba.
He?
Cücaba.
Evet.
Ya.
Güzel tamir yap, baba görsün.
Kapıyı.
Hele bir yap görsün baba.
Baba sen de.
Tamam, ben de geleyim bakayım tamir yapıyorsun. Hele yap, nasıl tamir yapıyorsun?
Sen sen yap.
Ha, ben bilmiyorum, sen tamir yap.
Oldu.
Oldu mu? Hele bir sürelim yokuştan aşağı. Hele bir oradan çık, yokuştan aşağı sürelim. Aa, geldi bacaklarının arasına girdi. Bu araba süpermiş.
Ya.
Bu kimin arabası? Benim Cihan'ımın arabası. Hmm. Bu benim Cihan babamındır. Git oraya Cihan'ım. Git o köşe. O köşede dur. Hadi bakalım hangisi hızlı gidiyor? O mu bu mu? Evet. Şimdi Cihan atacak. Cihan'ın arabası nasıl gidecek? Aman Allah'ım, nasıl hızlı gitti bunun arabası. Aman Allah'ım, oğlumun nasıl arabası hızlı gidiyor.
Yok oldu.
Yem yemeğini mi yedirelim?
Hayır.
Tamam, bekle.